Herkese selamlar. Günaydın. Neredeyiz? Nilüfer Müzik Festivali'ndeyiz. Herkes uyuduğu için bağırmıyorum. Çünkü bizi böyle uyandırdılar. Bağıra bağıra.
Günaydın. Hatta dur şuraya konuşayım. Günaydın.
Hadi gel şuradan. Böyle bir yerde kalıyoruz. Bunlar kamp alanları. Bu seko. Bunlar çadırlar. Hemen başımdan geçen bir olayı anlatmak istiyorum. Dün ben işten çıkıp buraya geldiğim için erkenden uyudum. Ve ay, her yere çadır kurulmuş. Şöyle gidiyorum.
Hı hı.
Erken uyudum. Neyse sabaha karşı sesler duydum. Birileri kavga ediyordu. Birbirlerine kötü şeyler söylüyorlardı. Ve birbirlerine vurmaya başladılar. Ben hemen çadırdan çıktım. Polisi çağırmamı ister misiniz dedim. Sonra bana da kızdılar. Sonra ben de polisi aradım ve ikisini de buradan attırdım. Nasıl?
Süper. Aferin.
Buranın huzurunu bozmaya hakkınız yok dedim. Bu ne kardeşim dedim. Neyse başa alalım. Tamam, artık ciddi konuşabiliriz. Nilüfer Müzik Festivali'nin ikinci günündeyiz. Dün zaten geç başladı, yedi buçukta Cuma günü. Bugün cumartesi sabahı. Evet Seko, bir şeyler söylemek ister misin? Yeni uyandın gerçi ama.
Aynen. Hay bırak.
Bırakayım mı bunu? Ah, ah, ah. Bırakamıyorum. Benim mikrofonum olduğu için sesim harika gelecek ama Serkan'ın mikrofonu yok.
Tabii. Heh. <laughs> Aynen. Benim, benim sesim kötü gelecek.
Kameranınkiyle idare et.
Festival şu anda çok güzel gidiyor. Dün Bedük vardı. Bedük kimdi ya? <laughs> Keloğlan.
Kel bir abi.
Tamam. Bedük vardı. Onu dinledik. Bugün keyifli olacak gibi hissediyorum. Alan şöyle.
Çok sıcak değil. Beni en çok bu mutlu ediyor.
Evet, ağaçların arasında yanmadan bir festival. Bence festival çadırla olur. Ve çadır sahilde olmaz yani.
Bence çadırlı olmaz. Burada ikiye ayrılıyoruz.
Neden?
Festival çadırlı olmaz arkadaşım.
Neyle olur?
Dans edeceksin, yapış yapış. Çadır elli santim.
Doğru.
Orada giyinsem mi, uyusam mı, kaybettiğim eşyalarımı bulmaya mı çalışsam? Gibi gibi gibi.
Doğru diyorsun.
Tuvaletlere gitmek çok problem.
Ama mesela gençlerle birlikte binlerce kişiyle sabaha kadar dans etmek ya da ya da hani muhabbet etmek.
Bunu istemiyorlar. Sabaha kadar değil, bire kadar. Bire kadar.
Ha, doğru. O şey ben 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 eskiden bahsediyorum.
Sabah yok, tuvalet sırasına bakacağım. He. Ama olsun, yine yasak gelmesine rağmen aslında insanlar kendileri de sabaha kadar dans edebiliyor.
Şu anda da değişti her şey.
Ses bombaları.
Duş sırası birazcık fazlaymış. Şimdi kamp alanının dışında şö- şöyle bir tuvalet var.
Tuvalet.
Evet arkadaşlar, eğer Nilüfer Müzik Festivali'ne gelmek istiyor ve içeriden bir şeyler yiyip içmek istiyorsanız zoraki papara kartı almak zorundasınız. Eğer paparam var, artık tekrar yeni kart almaya ihtiyacım yok diyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü yeni kartı alma mecburiyetiniz var. Eski kartınız geçerli değil. Bu kadar. Ben kartı nasıl çıkartacağım, canım acilen su istiyor diyorsanız su içmeyeceksiniz. O kartı çıkartmanız gerekiyor çünkü vermiyorlar. Param var, neden paramla alamıyorum diyorsanız onu da alamıyorsunuz. Çünkü çalışan arkadaşlara beş bin T L ceza veriliyormuş eğer parayla alım satım yaparsanız. Hemen diyorsunuz ki nereden papara kartı alacağım? Hemen görünmüyor ya. Dur görünüyormuş gibi yapalım.
İleride bak. Şu kırmızı yerde.
Elimi uzatınca papara gelsin. Hemen şuradan kartınızı çıkartabiliyorsunuz. Arkadaşlar size yardımcı oluyorlar.
Elimizi yüzümüzü yıkayalım mı şurada?
Evet, nerede?
Bak, bak şu, şurada.
Hizmet çeşme var.
Tabii canım.
O gözlüğümü tutsana ya, su damlasını almasın. Ya timsah özeliniz var mı acaba? Ben unutmuşum. Eğer paylaşmak isterseniz bu arada. Teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Yeterli herhalde. Evet. <laughs> Ses kaydetmeye devam ediyor ama.
Etsin etsin. Devam ederim ikinciye.
Suratımı yık yıkarken çekme sevgilim bunu.
Bana ne çekeceğim?
Yalakla şey yapar gibi. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün eve gelen kutuları açıp deniyoruz. Burada Face Protection gelmiş. Dermaskin'in güneş kremi. Onu deniyor, deniyorum. Arka plana bakın. Burası benim evimin manzarası.
Hemen hemen göstereyim manzarayı.
Evet. Bunu tercih ediyorum. Çünkü artık İstanbul'da yaşayamayacağımı fark ettiğim için ben de Atatürk Balat Ormanı'na gelip tuvaletlerin önünde kalmayı tercih ettim. Daha ekonomik. Hazırım. Şimdi dişlerimizi fırçalayalım.
Ama önce bir yemek mi yeseydik, ondan sonra mı fırçalasaydık?
Hayır.
Hayır ya, önce yemek.
Hayır, önce diş fırçalarız.
Hayır, önce yemek.
Tamam, sen önce yemek ye o zaman. Ben yemem. Sen de kandırırsın beni. Sen de önce dişlerini fırçalarsın.
Hayır, ben önce yemek yiyeceğim.
Tut. Serkan'a medeniyeti getirdim. Diş fırçası saklama kabı ve e, üst tutacağını aldım. Yoksa Serkan buzdolabı poşetine sokuyordu. Ha, buzdolabı poşeti yokken ne yapıyor derseniz <laughs> hiçbir şey sokmadan çantasına sokuyordu. Şu an güvenlikleri geçip kamplarına girmek isteyen bir arkadaş yakalandı. Ve aynı Serkan'a benziyor. Gerçi benim gözlerim görmüyor ama.
Zumba mı?
Güneşin alnında. Haydi bakalım, ısınma dansımıza başlıyoruz. Bir kahveci varmış küçük.
Yemek alanları da burası. Aa, bu bu müzik bize telif yedirir ha.
Aa.
O zaman ben videoyu kesiyorum. Telif yiyeceksem ne video çekeceğim, değil mi? Sanki bundan önceki videolarımda telife çok dikkat etmişim de. on tane video var, yedisi telifli. <laughs>
Burada Bay Coco.
Yemek Sokağı.
Kısa bir sokak ama olsun.
Dağ Yenice Kadın Derneği, İhsaniye Kadın Derneği, Gölyazı Kadın Derneği, Fethiye Kadın Derneği.
Gözleme.
Bak, bak teyzeler bak burada yapıyorlar gözlemeyi.
Gözleme.
Burada pişiler var. yüzüncü Yıl Kadın Derneği, Güç Katan Kadınlar Derneği.
Bunlar Bursa'daki dernekler mi?
Evet aynen.
Türkiye geneli mi?
Yok, Bursa'daki kadın dernekleri. Aslında bunlar hani köylerdeki kadın dernekleri.
Bitti bu kadar.
Evet bu kadar. Ne yiyelim?
Gözleme, gözleme, gözleme. Ben gözleme gördüğüm ilk yere oturacağım.
Olamaz mı? Geride vardı gözleme. Bak şuradan bir iki tane pişi alalım. İki tane de gözleme yiyelim.
Gözleme.
Böyle karbonhidratın böyle dibine dibine vuralım.
Merhabalar, günaydın.
Merhaba.
Biz iki tane alabilir miyiz? Ee, üstünü tamamlayacağız. Burada da papara geçerli değil mi?
Bak burada gözleme varmış bebeğim.
Aa, patatesi var mı? O zaman ben patatesli gözleme.
İki tane de patates de alabilir miyiz?
Change ettim.
Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Hı.
Dur kardeşim dur.
Sevdiğim kız bana abi deyince, sevdiğim kız bana abi deyince.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Bunu bana verdin, bir daha geri alamazsın.
Öyle mi oldu? Video çekecektim ya. Neyse artık.
Soğuk dondurma istiyorum. Dondurma sıcak gerçi ama olsun.
Alalım.
Bilin bakalım nereye geldik?
Tabii ki de.
Opet, Poz Verseko, ilk sponsorumuz.
Gerçi Opet yok ama. Opet'i seviyoruz. Opet'se koy.
Kilitledin mi?
Aa, anahtarı bıraktım kız arabada. Opet'i seviyoruz.
O kadar güveniyoruz ki anahtarı arabada bırakıp gidiyoruz.
Çünkü burası Opet. Ben Opet'e güveniyorum. Her anlamda.
Ve ben tuvalette fırrrr diye dönen mekanizmaya da güveniyorum. Teşekkürler Opet.
O mekanizma ama tam dönmüyor arkadaşlar. Yani isterseniz bir tane şey koyun. Bant. Basın düğmesine yarısını...
Dönüyor dönüyor.
Hayır.
Ben denedim, dönüyor. Hadi artık denememiz lazım.
Dene hadi bakalım.
Herkese selamlar. Şimdi tuvalet videosundan sonra neden Nilüfer Festivali bitti diye sorarsanız biz onu açıklamak için video çekiyoruz. Neden bitti videomuz? Çünkü biz kameramızı kaybettik. Nasıl kaybettik?
Ben orayı anlamadım. Bir anda bir şey eksik dedik. Hani elimizde bir şey vardı ama mesela bir süredir yoktu, yoktu elimizde.
Yani en son işte Opet'ten çıktık. Festival alanına gittik.
Hamakta yatıyorduk.
Festival alanında bir şeyler eksik.
Bu
Arkadaşlarımız geldi o akşam. Biz dedik ki hadi video çekelim. Ben çantama bakıyorum. Serkan'a bakıyorum. Serkan bana bakıyor. Uf diye bir şey çıktı kafamda. Serkan'la birbirimize baktık, dedik ki kamerayı kaybettik.
Ben o sırada yere çöktüm, tarlası yanmış çiftçi gibi. <laughs> Yere bakıyorum.
Ama o sırada şuralara fotoğraflarını koyalım. Biz e, oradaki arkadaşlarımızla çok eğleniyorduk. Şöyleydik. Şuraya koyalım. Serkan'ın yüzüne koyalım. Sonra benim yüzüme koyalım.
Şöyle çekeyim.
Böyleydik. Çok eğleniyorduk. Çok mutluyduk. Ta ki bu gerçekle yüzleşene kadar. Nilüfer Müzik Festivali'nin alanı Balat Ormanı'nın içerisinde. Her yer aydınlatılmış durumda değil. Biz Serkan, ben ve diğer üç arkadaşımızla birlikte ormanın arasında kamera arıyoruz. Bizim kameramız da simsiyah. O anki beynimin içi gibi. Orası biraz yokuşlu bir yer. Orayı sen anlatmak ister misin o deneyimini?
O sırada nasıl anlatayım?
Serkan yuvarlandı. <laughs>
Ya ya karıcığım ya şimdi hani punchline öyle söylenir mi ya? Ben anlatıyordum onu.
Duman hüzmesi aşağı doğru yuvarlanıyor yokuştan. Bir baktım birisi düşüyor ama kim? Bir baktım Serkan.
Aşağıda insanlar sandalyede oturuyormuş böyle. İnsanların sandalyesine vurarak durdum. Top gibi yuvarlandım aşağıya.
Gördüm seni.
Sabah uyandım, hiç acımacı yok, hiçbir şey yok. Dizim komple kan içinde. Normal bir insan ne yapar? Takla attı diyelim. Ama Balat Ormanı'nı bilenler bilir. Böyle yokuşlar vardır. Ben o yokuştan takla ata ata gittim. Bir yerlere vurdum. Ayağa kalktım. Üstümün tozunu sildim ve ne yapmaya devam ettim? Kamerayı aramaya devam ettim. Ya bu fakirliktir <laughs> arkadaşlar.
Evet. Bozuk mikrofonda dedikleri gibi evde hurç var mı? Buna bakarız ki bizim var. Fakirlik belirtisi iki. Teknolojik aletini kaybedince çok üzülürsün.
Hiç burada üç yüz yetmiş beş takipçimizi kandırmamıza gerek yok. Ben tamamen para için üzüldüm.
Çok üzülmüştüm. S D kartımız içindeydi. Daha önce çektiğimiz videoların falan da içindeydi. O beni çok üzmüştü.
Arkadaşlar diyor ki çok üzüldüm. Gerçekten moralim çok bozuldu diyor. Sonra bilin bakalım hangi konsere gitti. Söyle bakalım.
Cem Adrian.
Cem Adrian.
Ama baktım ki çok hüzünlü hüzünlü çalıyor. Dedim ki benim şu an bu tarz bir müziğe ihtiyacım var. Acilen sahneye koştum. Limonata aldım kendime. Pişi de almış olabilirim.
Patates de aldı.
Ekipmanımı topladım. Köşeye sindim. Cem Adrian'ı dinleyip kameramın acısını yaşıyorum doya doya. Sonra sen de geldin.
Cem Adrian bir aşk şarkısı söylüyor. Bizim için özne insan değil, bir, bir kamera.
Bence kameramıza isim koymalıyız.
Ama adamlar zaten bir isim vermiş ya.
Kameraya kamera mı diyeyim yani?
O zaman kameramıza bir isim bulalım.
Sonra buluruz, boşver. Neyse.
Dikkatimizin dağılma süresi arkadaşlar. <laughs>
Alandaki görevlilere soruyoruz.
Telefonumuzu bırakmıştık eğer bulurlarsa bizi arasınlar diye.
Aynen. Evet, kayıp eşya yerleri vardı. Oraya gidiyoruz düzenli olarak. Ben on beş dakikadır merhaba kamera geldi mi? Merhaba kamera geldi mi? Kamerayla selfie'm vardı şöyle. Onu göster. Hayır, böyle bir şey yoktu. Ben Nilüfer Müzik Festivali'ne gitme amacım Blaze'i dinlemekti. Onu dinledik. Telefonumla video falan çektim. Hepsi. Çok güzeldi, çok güzeldi. Seni de dinlediğim için çok şanslı hissediyorum kendimi.
Blaze müthişti. Kesinlikle ben de öyle. Blaze ne yaptı biliyor musunuz arkadaşlar? Bak normalde kırk beş dakikalık periyotlar. Peki Blaze ne kadar çaldı? Bir buçuk saat çaldı. Yanına gitti insanlar, süre bitti. Çık. Blaze ne yaptı? İnsanları gösterdi. Çalmaya devam etti. Peki kamerayı nasıl bulduk?
Oraya.
Telefonla beni aradılar. Dediler ki burada bir tane kamera var. Arkadaşlar nasıl koştuğumu hatırlamıyorum. Ben Nilüfer'e başladığı ilk günden beri gidiyorum. İlk Nilüfer'in bilet fiyatı ne kadardı biliyor musunuz? beş T L. Uluslararası müthiş insanlar geliyor. Ben şu an dinlediğim bazı sanatçıları Nilüfer Festivali'nde keşfettim. Ne zaman Nilüfer Festivali'ne gitsem ayaklarımın altı acıyarak eve dönüyorum. Sürekli böyle dans, eğlence ve her tarz müzik var. Seneye Nilüfer Festivali'nde yine oradayız.
Ben gelmiyorum bu sefer.
Hayır.
Ben gelmem.
Neden gelmiyorsun?
Ben çadırda kalmak istemiyorum artık.
E, tamam, çadırda kalmayalım. Arkadaşlar festival çadırda mı olur, Airbnb evde mi olur?
Ben kamp yapmayı seviyorum ama böyle bir ayrım yapayım mı yapmayayım mı? Şimdi linç yer miyim yemez miyim?
Biz kampçı insanlarız.
Ayrıca videoda ben kamerayı tutmayı bilmediğim için kamerayı devamlı gıdımın altında tutmuşum. Böyle çıkmışım. Normalde gıdım var, evet var. Gıdım yok, kanıtlayamam ben bunu. Gıdım var ama o kadar yok. Gıdımla alakalı yorum yapılmasını istemiyorum.
Karımın gıdığına laf edeni. Ne yapayım? Nasıl hanımcıyım?
Gıdıma bütün videolarda çıkıyor. Hiçbir şekilde saklanmıyor. Çünkü bu benim bir organım artık. Gıdıma laf edeni bulurum. Bakın öyle bir arkadaşlarım var ki her birinin yirmi tane fake hesabı var. beş kişiyi bulsam yirmi fake hesaptan yüz tane fake hesabı başınıza bela ederim. Sakın benim gıdıma bir şey demeyin lütfen.
Ya demeyin ya şu.
Gitmiyor, gitmiyor. Çok uğraşıyorum. Gitmiyor.
Bıngırı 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 bıngırı.
Geri, geri. <laughs> Tamam.
Konumuz Nilüfer Müzik Festivali. Benim Türkiye'de gittiğim en güzel festival Nilüfer Festivali. Sürekli o ağaçların altında uyuyarak, yeni müzikler dinleyerek, yeni insanlarla tanışarak eğlenceli bir festival geçirdim.
Aa, evet.
Nilüfer Festivali'nin en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi engelli bireylere ücretsiz ve engelli bireylerin ulaşımı için gerekli önlemleri almış. Nilüfer Festivali'nin en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de, ya bana öyle bakma. Bir şey anlatıyorum burada ciddi.
Şöyle bir avantaj tanıyor kadın derneklerine. Çevrelerden ya da Bursa'nın içerisinde olan kadın dernekleri oraya geliyor. Ücretsiz bir şekilde kira vermeden oraya stand açıyorlar ve yiyecek içecek satıyorlar. Kazandıkları gelirleri de kendileri için ya da dernekleri için kullanıyorlar. Çok büyük avantajdı. Zaten o yemek sokağı dediğimiz yerde görmüşsünüzdür. Hep ağırlıklı kadın dernekleri vardı.
Arkadaşlar Nilüfer Müzik Festivali'nde kadın derneklerine çok fazla destek veriliyor. Bunun dışında içeride çok fazla atölyeler var. Resim atölyesi var, müzik atölyesi var, yoga, zumba. Hiçbirine katılmadık ya.
Çünkü ben güneşin alnında zumba yapmam. Benim güneş alerjim var.
Ha.
Nilüfer Müzik Festivali'ni özetlemek gerekirse çok güzeldi, eğlendik, güzel müzikler dinledik. Cem Adrian yarama tuz bastın.
Cem Adrian mı Bedük mü?
Siz seçin, sizce. Çok destekleyici bir festivaldi. Kadın derneklerine önem verdiği için, değer verdiği için ve onlara yer verdiği için bizim, benim için ilk defa gittim. Çok güzeldi. Teşekkürler Nilüfer. Çok güzeldi. Umarım seneye festivalin tamamını çekme şansımız olur. Kendinize iyi bakın. Belki seneye orada hep birlikte buluşuruz.
Seneye müthiş bir vlog yapacağız.